Selam dostlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Burada da çok dağınık eski yapılar var. Onların içini birlikte geziyoruz dostlar. Bakalım önümüze neler çıkacak. Burada hemen dikkatimi çeken basamaklar var daha önceden. Şu üst taraflara göz atmamıştık ama oralara da göz atacağız. Tabi buraları gezerken şunlara bir de bakalım. Bakın hemen şurada bir odamız vardı. Odanın içinde de çeşitli oymalar var. Bakın hemen şöyle yakından göstereyim. Burası odanın tam ortası. Artık burası bir mezar alanı mı bilemedim ama şurada bir çıkış varmış. Zamanla tabi tahrip olmuş. Ve çıkalım bakalım. Şöyle bir yukarıya doğru çıkalım. Önümüze neler çıkacak. Bakın burada çok değişik oymalar var ama şu karşıda gördüğüm daha da güzel bir yer var. Oraya kadar gidelim. Taşları görüyorsunuz arkadaşlar, yatay. Bakın. O kadar güzel bir yer ki. Şurada iki tane oyma var. Bu oymaların 3 tane olması lazım. Tabii bir tanesi, iki tanesi açılmış ama bir tanesi duruyor gibi arkadaşlar. Önce şuraları bir göstereyim. Şöyle bir göz gezdirelim. Bakın hemen şurada aşağıya doğru da bir giriş varmış. Burayı zamanla soymuşlar. Dönem soygunları yemiş buralar. Ama şu gördüğün yerleri, oyma yerleri açmışlar. Çok güzel bir yer. Tabi arkadaşlar burada açılmayan bir yer de var. Orayı size göstermek istemiyorum ama sadece kamerayla üstüne geçeyim, siz bilirsiniz. Şöyle bir iki tanesi açılmış ama bir tanesi kapağı daha duruyor. Ben şöyle bir bu kayanın dış yüzeyini göstereyim. Siz zaten bilen arkadaşlar anlar.
Evet, şuradan da bir ayrılalım. Yolumuza devam edelim bakalım. Önümüze daha başka neler çıkacak. Birlikte gezelim. Tabii arkadaşlar, buralar artık tehlikeli yerler. Buralarda gezerken yılanlar falan da tıslamaya başlıyor. Şurayı bir daha gösterelim. Ve buradan ayrılalım. Hemen şurada bir kaya var. Kayanın üstünde bir işaret var. Onu da göstereyim. Ve hemen şu üst tarafta da bir mağara var arkadaşlar. Büyük. O mağara doğru bir gidelim bakalım. Şu üst tarafta, üst bölgede gidebilirsek orayı da sizlere göstereyim. Arkadaşlar yolda yürürken de tabi bazı şeyleri gözümden kaçırabilirim. Siz yorumlarda videomun altına yazarsınız. Hemen şöyle yoruma devam edeyim. Siz de dikkatlice videoyla takip edin. Bakın hemen şurada koskocaman bir mağara var. O kadar güzel ki. Şurada da bir küçük mağara gibi bir şey var. Oraları göstereyim hemen. Şöyle ayrıntısıyla. Evet. Ve büyük mağaramız. Süper bir yer. Tabii arkadaşlar bakın burada da çeşitli sunaklar var. Hemen şunlardan bir tanesini bir göstereyim. Ve çok güzel iki tane sunağımız bu mağaranın girişinde var. Bakın. O kadar net ki şöyle bir göstermeye çalışayım. Evet. Ve mağaramızın içi. Şuranın güzelliğini görüyor musunuz dostlar? Tabii bunun içinde çeşitli girişler de var. Hemen şöyle göstereyim bakın.
Ve hemen yanı başında bir tane daha. Etrafındaki ovalliği ve bu girişi görüyorsunuz dostlar. Bir ve iki tane mağaranın girişinde hemen sol tarafında ve mağaramızın içi. Bakalım buralarda neler görebiliriz. Çok süper bir yer. İlle de bu mağaranın alt tarafını size göstermek istiyorum dostlar. Tabi böyle yerlere hemen dalmamak lazım. Bunu biliyorum ama konuşa konuşa gittiğim için burada börtü böcekler varsa piyasaya çıkarlar sanıyorum. Hemen şurada büyük bir çukurluk oluşmuş. Evet, şöyle bir girelim. Şurada büyük bir giriş var. Bakın. İleriye doğru gidiyor ama şu kayanın hemen üst tarafında burası çok eski tarihi güzel bir yer olduğunun belirtisi. Küçük bir pencere. Çok net gözüken yerlerden. Buraların her tarafını şöyle göstermeye çalışayım. Tabii gidebildiğim yere kadar gideyim ama arkadaşlar buralara da hep dalınmaz. Elimde geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyorum ama bazen tavanda düşen haşereler oluyor. Şöyle bir göstereyim. İlerisini açmışlar sanırım. Buralar binlerce insan gelip geçtiği için ileride buralarda dönem soygunu yemiştir. Evet, yavaş yavaş buradan çıkalım. Hemen şöyle bir duralım. Burası şu mağaramızın dışı. Evet. Ve yolumuza devam edelim bakalım. Hemen şurada da bir çukurlaştırma olmuş. Ama en güzel yer gördüğünüz gibi şurada iki tane açılmayan yerler var arkadaşlar.
Ve çok süper bir oyma. Bu oymanın burada olması arkadaşlar, burada kaya mezarlarının olduğunu, açılmış veyahut da açılmamış kaya mezarlarının olduğunu belirtir. Şöyle bir daha göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Bu videomu da burada bitiriyorum. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.